Tekrar hoş geldin. Bildiğin üzere One Piece animesi mangada bininci sayıya ulaştı. Ama ben bu videoda sizi geçmiş bölümlere götüreceğim. Bir karakterle ilgili teorim var. Umarım sizin de hoşunuza gider ve benim için ayırmış olduğunuz vakit boşa gitmemiş olur. Hakkında konuşacağım karakter eski bir denizci ve koramiral. Karakterimizin adı Jaguar D. Saul. Ee, bu karakter e, en dikkat çekici özelliği isminde D taşıyan ilk dev olarak karşımıza çıkması. Ee, yani şu, buradan şunu da anlıyoruz. D normal bildiğimiz insanda değil de farklı türdeki varlıklarda da görülebilir. Yani bir balık adamda da rastlayabiliriz D ismine. Yani ben şahsen öyle düşünüyorum. Ee, çoğu kişi bu karakterin Aokiji tarafından öldürdü, öldürüldüğü yönünde ama ben bunun tam tersini düşünüyorum. Bunun düşünmemin sebebi Aokiji'nin Doflamingo ile olan savaşı. Bildiğimiz gibi devler normal insanlara göre çok daha güçlüler ve kuvvetliler, yani ira, direnç olarak. Ee, burada Aokiji Doflamingo'yu e, Saul'da olduğu gibi donduruyor ama Doffy belli bir süre sonra o buzdan kurtuluyor. Yani buradan şunu çıkartıyorum ben. Ohara'da Saul bu saldırıdan belli bir noktadan sonra kurtuldu ya da Aokiji onu serbest bıraktı. Kaçmasına izin verdi. Sonuçta e, dostlukları var. Ya da e, Sakazuki de oradaydı zaten. Ohara'yı e, acımasızca e, bombalayan oydu. Hatta denizcilerin de gemisini patlatmıştı. Sakazuki onu re, e, bir rehin demeyeyim de köle olarak kutsal ejderlere götürmüş olabilir. E, yani Kuma'da olduğu gibi bir kutsal ejderin altında olabilir. Ya da e, yürüyen merdivenler vardı Mary Joyce'da. Bel- belki de o merdivenlerin altındadır. Yani hikayenin sonlarında yolumuz Mary Joyce'da kesişirse yani Robin kurtarmak ister açıkçası. Sonuçta bir bağı var. Yani bölümleri izlediğimde onu gördüm. Ee, belki teori olarak yeterli bir e, desteğim yok ama ben böyle düşünüyorum. Belki hikaye için öldü filan diyebilirsiniz. Yani bunu garipsemiyorum. Doğal, doğal da karşılıyorum ama dediğim gibi ben ölmediğini düşünüyorum. Ve bu karakteri araştırırken çok e, Küçük bir detayla karşılaştım bölümleri izlerken. Şu görselleri kaldırıp şunu göstermek istiyorum. Ee, burada Ohara'daki e, kutsal ağaçta, yani bilgilerin olduğu ağaçta kitapları atıyorlardı denize. Hani kurtarmaya çalışıyorlardı bilgileri. Çünkü dünyanın her yerinde bilgiler orada toplanıyordu. Bilginler de orada toplanıyordu. Yani bilginlerin e, şeyi diyebiliriz. Ana yurdu diyebiliriz. Neyse, e, görmüş olduğunuz daireler, acaba bir şeyler çıkartabilir miyim bu görsellerde? Şu soldaki soru işaretini dikkate almayın, yani şu daireyi. E, bir şey bulabilir miyim diye bir şey bulamadım açıkçası. Ama yanında Eiichiro Oda'yı görüyoruz, yazısını daha doğrusu. Buradan şunu çıkartıyorum. One Piece hikayesini aslında bilginler e, kurtarmaya çalışıyorlar ama e, denizciler yok ediyor diğer bilgilerle beraber. Yani bir metafor var. Yani adada acaba One Piece ile ilgili, yani One Piece'in hikayesi vardı ama denizciler onu yok mu etti gibi bir düşünceye kapıldım. E, neyse, diğer kitapların üzerindeki yazıları kurcaladım. Acaba bir şeyler bulabilir miyim diye. Ee, üstteki yazıdan başladım. Submit olandan sağ tarafta. Submit a thesis nature Tate diye kelimeleri aldım. Bunu da şöyle çevirebiliriz. Ee, doğa ile ilgili tez sunmak diye. Ee, sonra altında işte Eiichiro Oda. Ee, önce düzeltilmemiş haline bakayım. Eiichiro Oda History Pro Sin Oda Sana Director diye yazmışım. Bunun çevirisi de Eiichiro Oda tarihçesi, Oda San'da bir yönetmen olarak ilerliyor gibi çevirmişim. Sonra bunu düzelttiğimde de, yani Google çeviriden düzeltince altta şöyle çevriliyor. Eiichiro Oda hikaye ilerleme, Ueda Sana yönetmen gibisinden. Bu Ueda San'ı e, kaldırırsak Eiichiro Oda hikaye ilerleme diye çevirirsek sanki e, o da anlatmak istediğini o Ohara'da toplamış da ama denizciler bunu yok etmiş gibi geldi bana. Bu biraz çok uçuk biliyorum ama çok hoşuma gitti açıkçası böyle bir göndermenin olması. Yani öyle düşünüyorum, gönderme olduğunu düşünüyorum. Sonra bölümü izlerken e, bir diğer dikkat çekici e, nokta da Robin'in annesinin sözleri. E, Gemiden, yani Robin'den ayrılırken tayfadaki, yani artık korsan tayfası mı yoksa sıradan arkeolog arkeolog e, kişiler mi denize açılıyorlar bilmiyorum ama ya Robin'in annesinin tayfası ya da babasının tayfası. Tayfadan gelen ses şu şekilde, yani kocanın isteğini gerçekleştireceğiz şeklinde. Yani annesinin isteğine bakınca e, karanlık yüzyılı araştırma gibi bir e, misyon kendine yüklemiş. Yani burada şunu anlıyoruz. Olivia, Robin'in annesi, eşinin arzusunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Ee, ben şunu düşünüyorum. Yani diğer bilginler de karanlık yüzyılı araştırıyor ama yani bir çocuğunu bırakacak kadar da şey değiller, yani o uçuk demeyeyim de deli değiller yani. Burada çocuğunu bırakacak kadar e, e, önemli bir misyon yüklemişse kendine, ya Robin'in annesi Olivia bir D olabilir ya da babası bir D olabilir diye düşünüyorum. Ee, ama ağır basan babası yönünde. Sonuçta böyle bir isteği varmış. Karanlık Yüzyılı araştırma gibi bir isteği. Hatta tayfası da dediğim gibi kocanın isteğini gerçekleştireceğiz diyor. Ve Olivia gemiye binip ayrılıyor Robin'den. Ee, dediğim gibi hani hem Karanlık Yüzyılı araştırması belki de D olabilir. Ve Robin bunu bilmiyor. Yani D olduğunu bence bilmiyor. Ee, hatta eğer Laugh Tale'i bulursak belki D olduğunu öğrenebilir ya da maceralarının devamında belki D olduğunu öğrenebilir. Ee, hatta Rayleigh'ni, Rayleigh'den şunu öğreniyoruz. Biz Ohara'da çok acele ettik. Yani sabırsızdık diyor doğal olarak. Ee, Karanlık Yüzyılı öğrenmek için. Ee, yani illaki Olivia'nın acaba e, Roger'la bir iletişimi oldu mu ya da kocasının? Çünkü yirmi küsür yıl önce yaşanmış bir olay. Rayleigh'lerin Ohara'ya gitmesi. Ee, acaba eşi Roger'la bir e, bağlantısı vardı ve bu yüzden mi öldürüldü? Olivia da eşinin isteğini gerçekleştirmek için mi bu e, yolculuğa başladı? Bilmiyorum ama ben böyle düşünüyorum. Ee, belki ilerleyen bölümlerde görürüz. Yani Robin'in D olduğunu öğreniriz.
Ee, böyle bir düşüncem var. Başka not aldım ve size söyle, söyleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, yok. Anlattığım gibi ben Robin Robin'in de bir D olabileceğini düşünüyorum ama bilmiyor. Başkasının da bileceğini e, belki başka bir karakter çıkardı, ondan öğrenebiliriz ya da dediğim gibi Laugh Tale'e giderken yaşanacak macera, maceralarda Robin'in ailesini öğrenebiliriz. Özellikle babası e, beni çok şey yaptı, ilgimi çekti. Yani Karanlık Yüzyıl'ı böyle bu kadar isteyip araştırması bende öyle bir e, his uyandırdı, öyle söyleyeyim. Umarım e, ileride böyle bir şey görürüz. Yani şahsen öyle bir şey isterim. Şurada görüyorsunuz <laughs> Eiichiro da ne kadar da mütevazi bir şekilde bilgin insanların kitaplarına kendi kitabını da koymuş. Çok hoşuma gitti açıkçası. Bu bende şunu da uyandırdı. Gerçi öyle düşünüyorum. Geçmiş bölümlerde belki çok eee, gizli saklı sağda solda eee, bilgiler vardı, göndermeler vardı geç ileriki bölümler için. Yani çok hoşuma gitti. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Umarım hoşuna gitmiştir. Ee, umarım anlatımım sadedir. Belki heyecan yapıp kelimeleri yutmuş olabilirim. Kusura bakma o yüzden. Umarım hoşuna gitmiştir bu anlattıklarım. Ee, beni izlediğin için tekrar çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsındır. Görüşürüz.